Hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Repo'ya gelen yeni beta modunu nasıl oynayacağınızı ve update'da, yani beta'da, yani gelecek update'da neler geleceğini Repo'da ufaktan konuşacağız. O zaman size hızlısından nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Burada R.E.P.O, Steam'de R.E.P.O menüsüne geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Buradan sonrasında betalar diyorsunuz. Betalarda beta katılımı kısmını buradan beta beta branch yaparsanız ve oyunu açmaya çalışırsanız beta moduna geçecektir. Bunu tekrardan düzeltmek için de, hani betadan çıkmak için de hiçbirini seçip o şekilde betadan da çıkabilirsiniz yine aynı ekrandan. Şimdi ise size oyundan hızlıca gelen neler geldi falan filan onlardan bahsedeceğim. Zaten oyun hakkında tam bir gameplay gelecek herhalde. 2 saat, 3 saat, 7. 8. bölüme kadar yeni beta testini deniyoruz. 4-5 güne video yüklerim diye düşünüyorum bu videoyu yükledikten sonra. Belki daha da erken gelebilir, yani bir güne, iki güne de gelebilir. Çünkü video 3-4 saat olduğu için yüklenmesi bayağı uzun sürüyor. O yüzden ufaktan geçelim, size neler geldi anlatalım. Yeni beklenen harita, müze haritası geldi. Haritaya özel itemlar, özel mekanikler ve özel oynanış neyi denir? Daha önceden olmayan oynanış yeri. Vent geldi. Vent'in içine girip oradan buradan çıkabiliyorsunuz. Vent'in de girdiğiniz yukarıda değerli itemlar oluyor falan. Baya efsane bir vent özelliği. Sonrasında oyuna yeni yaratıkları tutunca böyle enerji geldi. Yaratıkları tutarken böyle yaratıklar patlıyor böyle. Çok uzun süre yaratığı tutarsak elimizde patlıyor yaratık. Hem biz hasar yiyoruz, hem stun yiyoruz, hem yaratık kaçıyor. Bu late game'de oyunu dengelemek için yapılan bir update. Mantıklı buldum. Güzel çünkü 5-6 kişi yaratığı tuttuğunda her yaratığı neredeyse avlayabiliyorsunuz ve late game'de zaten tek başına sallıyorsun sağa sola. O yüzden baya mantıklı geldi bana. Güzel olmuş. Bir de onun bir muhabbeti var. Arkadaşlarla birlikte tutarsanız enerjiniz yarıya bölünüyor. Yani ne kadar fazla kişi yaratığı tutarsanız daha rahat tutabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Sonrasında herkesin beklediği, arkadaşı olmayanların özellikle de <laughs> tek başına olanların beklediği lobi modu geldi. Bu lobi modu sayesinde sunucunuzu seçiyorsunuz. Hangi sunucuda oynuyorsunuz? Avrupa, Asya, Japonya, artık her neresiyse fark etmez. Sunucusunu seçiyorsunuz. Ondan sonra bu lobiden oda kurabiliyorsunuz. Yani bu sayede diğer arkadaşlarla da, Türklerle de oynayabiliyorsunuz. Yabancılarla da oynayabiliyorsunuz. Nasıl istiyorsanız öyle oynayabiliyorsunuz. Artık tek başına değilsin dostum. Artık public lobilere girip istediğin gibi takılabileceksin. Yalnız kardeşim seni anlıyorum, tamam mı? Çoğu yaratığın görünüşü değişti, sesleri değişti, oyunun sesleri güncellendi. Yeni bir sürü eşya eklendi. 200-300 MB'e göre çok fazla eşya ve çok fazla update geldiğini düşünüyorum. Gayet çok güzel update'ler geldi. Fazla detay vermek istemiyorum ama şöyle diyeyim. Çok eğlenceli itemlar da eklenmiş, etkileşime girebileceğimiz. Bunları <laughs> oynadıkça göreceksiniz. Bunlar sürpriz olsun, bilseniz yeterli.
Bildiğiniz gibi oyunda fizik değil de nasıl desem eğim alma diyelim. Ha. Eğim alma mekaniği çok zor. Silahlarda olsun, şeylerde olsun. Bu yüzden buna güncelleme, düzenleme getirmiş. Artık silahlar daha düzgün nişan alıyor. Ön tarafınıza daha düzgün sıkabiliyorsunuz. Normalde silahla sıktığınızda tavana sekiyordu, uzaya gidiyordu. Yaratıktan başka her yere gidiyordu. Bu birazcık daha düzenlenmiş. Daha çok iyi değil ama daha iyi. Yani denedim. Kendime de sıktım ama yine de daha hedefli, daha düzgün gidiyor. Ondan sonrasında silahların fiyatları düşmüş. Bunun nedeni de ne? Silahların fiyatlarının düşmelerinin. Artık küçük itemlarla bazı yaratıkları küçük itemlarla çok rahat bir şekilde dövebilirken artık küçük itemlarla çoğu yaratığı dövemiyoruz. Bunun için medium item ya da large item'la vurmamız lazım. Medium item, large item arasındaki farklı büyüklüğünden ve parasından anlayacağınızı düşünüyorum. <laughs> Sadece bu itemla yaratıklar stun yiyor. Oyun demiş ki artık hani itemlarla dövmeyin. Itemlar çok değerli. Bunları itemlar için kullanmayın. Silahların fiyatlarını düşündük. Shotgun normalde 90K olan shotgun 35K'ya markette bulabiliyorsunuz. Çoğu silahın da fiyatı düşmüş. Yakın dövüş silahlarının da çoğunun fiyatı düşmüş. Sopa hariç. Sopanın fiyatı bufflanmış. Fiyatı normalde 25K olan sopa 45K civarı bir şey çıkıyor. Ama sopa bildiğiniz gibi çok overrated. Yani sopaya bir koyuyorsun anasının nikahına uçuyor. O yüzden sopa alın. Sopa candır. Ama fiyatı çok artmış. Yani nerf diye diyelim buna ama zaten çok güçlü olduğu için nerf de diyemiyorum yani hani. Çoğunuzun bildiği gibi yüksek kişi oynarsanız, bizim gibi 5-6 kişi oynarsanız repoda itemlar yetişmiyordu. Itemlar çok pahalı oluyordu. Buna da bir düzenleme getirmişler. Hani bir kişi kasıyordu STR'yi mesela, diğerleri kasamıyordu. Çünkü çok pahalı olduğu için kimse alamıyordu. Buna da ufak bir düzenleme getirmişler. Oyuncu sayısına göre mağazaya indirim geliyor. Ne kadar fazla kişi oynarsanız itemlarda o kadar indirimli oluyor. Gayet mantıklı, gayet güzel. Çünkü şöyle bir muhabbet oluyordu. Mesela ST'yi sadece 1-2 kişi kasabiliyordu hani. Bu sayede en azından bir 3-4'e çıkarma ihtimaliniz var güzel para kasarsınız. Diğer türlü diğer arkadaşlar sadece koşturup loot atıyor, yani bir mantığı olmuyordu. Bu güzel olmuş. Mantıklı. Şimdi ise <laughs> üzücü kısma gelelim. Oyunda bildiğiniz gibi cam bug'ı ve silah bug'ı vardı. Bunlar kaldırılmış. Silah bug'ını çok kullanmayı okeylemesem de cam bug'ını kullanıyordum. Çünkü cam bug'ı hani elimiz ayağımız oldu. O kadar uzun zamandır r.e.p.o oynadım ki r.e.p.o çıktığından beri şu an herhalde 200 saatim falan r.e.p.o var. Oyun daha yeni çıktı aslında satayım. Hani o yüzden <laughs> cam bug'ı kaldırılmış. Artık cam bug'ı yapamıyoruz. Silah bug'ı da enerji şeyini aldığımızda drone'u silaha bastığımızda sınırsız silahla ateş edebiliyorduk. Bunların hepsi kaldırılmış. Ne yazık ki bug'lardan kurtulduk. <laughs> Oyuna emot gelmiş. Emot dediğim böyle dans emotları değil. Dans emotlarını da büyük bir keyifle bekliyorum ama göz emotları gelmiş. Üzgün, sinirli, çılgın, uykulu, gözleri kapalı. Bir de manyak mıdır? Amazing. Manyak herhalde. Deli. Emotları gelmiş. Bunları 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0 tuşlarına basarak kullanabiliyorsunuz klavyenizdeki.
Yani kısacası arkadaşlar gelen update'ler gayet güzel, gayet yeterli. Ben gelen update'leri çok beğendim. Videonun da başında anlattığım gibi beta'yı o şekilde oynayabilirsiniz. Yeni gelen lobby update'ları, yeni gelen silah update'ları, yakın dövüş silahlarının düzenlemeleri, bir sürü oyunda fix ve düzenleme var. Bug'ları düzeltme, oyun hataları, çıkarma noktasının etrafında çizgi böyle hani çizginin dışına koyunca itemler kırılıyor. Onu gösteren bir çizgi. Onların düzenlemesi, sonradan o alana item atınca para sayılmıyordu, para gelmiyordu. Çoğu bug'ı, çoğu hatayı fixlemişler. Gayet güzel olmuş. Çok detay göstermiyorum. Arkaya bir tane oyun videosu koyacağım zaten. Eğer ki çok merak ediyorsanız da birazcık bekledikten sonra, hani ne zaman gün veremiyorum ama 2-3 gün sonra 3 saatlik bir oynanış videosu gelecek. 7. 8. bölüme kadar ölmeden, zaten ondan sonrasında uykumuz geldi, yattık. Kaç saatte oynuyoruz oyunu. Baya güzel olmuş, baya eğlenceli olmuş. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın efendim. Eğer ki bunun gibi videonun gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. R.E.P.O bizi çok sardı. Her gün saat 9'da Kick TV Teckraww kanalında r.e.p.o oynuyoruz neredeyse. Sizi de aramızda görmek isterim. Demek istediğim başka bir şey var mı diye bir hemen düşünüyorum. Yok gibi. Kendinize çok cici bakın. Like atmayı da unutmayın, tamam mı? Like atın. Çünkü deniyorum ya. He, şey diyecektim. Dur. Bundan sonrasında videolarını, update videoları isterseniz bunu beğenirseniz update videolarını arka planda mesela hani bunun ne olduğunu göstererek yapmayı düşünüyorum. Bunda dümdüz arka plana bir tane öyle takılan bir oyun koyacağım öyle. Yani kısa olsun diye istedim. Ama bir dahaki sefer detaylı bir şekilde isterseniz arka planda hatta kendim oyuna girip modları yükleyip de böyle tek tek test edip yükleyebilirim. Onu da işte siz bilirsiniz yani hani. Denemek için öyle. <laughs> Hadi bye bye.